Herkese merhabalar. Yepyeni bir senede 2025-2026 sezonunda sizlerle birlikte 9. sınıfta Türkçe'ye, yani yeni adıyla edebiyata başlıyoruz arkadaşlar. Çok keyifli, çok lezzetli, çok lokum bir ders. Nasıl lokum hocam? Çifte kavrulmuş mu? Fındıklı mı, üzümlü mü derseniz hepsi var arkadaşlar. İçerisinde bazen fındık olan, bazen fıstık olan çok lezzetli bir ders seçeceğiz. Edebiyatın güzel sanatlar içindeki yeri, edebiyatın bilimle ilişkisi bu senenin en kolay konusu. Birazdan böyle 10-15 dakika içerisinde bitireceğiz ve çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Bugünkü dersimizde esasında şunu öğreneceğiz. Edebiyat başka şey kardeşim, bilim başka şey. Bilimde daha ciddi bir şekilde konular bilimsel anlatılırken edebiyat daha sanatsal, daha estetik, daha farklı amaçlarla yazılıyor. Dolayısıyla siz Rize ile alakalı coğrafya kitabından herhangi bir bilgi öğrendiğinizde Doğu Karadeniz bölümünde yer alan Rize her mevsim yağışlıdır, ılıman okyanus iklimi görülür gibi ciddi cümleler okurken Rize ile alakalı bir şiir okuduğunuzda yeşilin aynası, gözlerimin mavisi, saçlarımın dalgası, böyle saçma sapan veyahut da sanatsal diyelim, evet sanatlı diyelim ifadeleri göreceksiniz. Dolayısıyla siz diyeceksiniz ki kardeşim bu sanatsal ifade, edebiyat, bu ise normal öğretici metin diyerek bunu yakalayacaksınız. Esasında bugünkü dersin özü bu. Mesela demiş ki Jules Verne'in Ay'a Seyahat romanı gibi edebi eserler bilimsel çalışmalara ilham kaynağı olabilir. Evet, bazı edebi eserler bilimsel çalışmalara yol gösteriyor. Yani adam 1865'te Ay'a seyahati yazıyor. Daha Ay'a o zaman seyahat edilemiş. Sonradan insanlar Ay'a seyahat ettiğinde bu romandan esinlenebiliyorlar. Bugünkü dersimizde kazanımlara bağlı olarak çok güzel bir şekilde konuyu öğreneceğiz. Yepyeni senede yepyeni başarılara yelken açacağız. Sizler şu anda belki Anadolu Lisesi'nde, belki Fen Lisesi'nde, belki Sosyal Bilimler Lisesi'nde, belki Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde, belki Meslek Lisesi'nde bu dersi işliyorsunuz. Hiç korkmayın. Edebiyatla alakalı gözünüzü korkutabilirler. Derler ki edebiyat zordur, kazıktır. Hayır. Edebiyat sadece birazcık zaman ayırmayı gerektiriyor. Ama bizler sizden çok fazla zaman istemiyoruz. Dikkatli bir şekilde videolarımızı izlediğinizde zaten ardından da yeni müfredata tam uygun dinamolardan sorularınızı çözdüğünüzde mükemmel başarılar gelecek. Hadi bakalım arkamıza yaslanalım ve hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Bu dersimize anahtar kelimeler bunlar. Yani bu kelimelerin ne olduğunu ders sonunda bilmemiz lazım. Zaten çoğunu biliyorsunuz. Mesela öznelliği bilmeyeniniz var mı ya? Öznellik bence demek. Bence bu kalem çok güzel. Bu öznel ama bu kalem kırmızıdır dediğimizde ya da burada iki tane kalem var dediğimizde bu nesnellik oluyor. Bunları zaten biliyoruz. Ya da örtük ileti bugünkü derse Tonguç da geldi dediğimizde demek ki birileri gelmiş, Tonguç da gelmiş anlamı çıkıyor. Ya da imgede şiirlerdeki şairlere özgü benzetmeler. Mesela Attila İlhan diyor ki seni seviyorum. Ya bunu herkes der diyor. Sonra vazgeçiyor. Adını mıh gibi aklıma taşıyorum diyor bak. Adını mıh gibi, yani İsmini kafama adeta çivi gibi çakmışım, asla unutmuyorum diyor. Bu işte bir imge oluyor. Bunların her birini güzel güzel öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle edebiyat yazını nedir? Metinlerin sınıflandırılması, edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisi, anlatım özellikleri ve düşünce geliştirme yollarını öğreneceğiz. Bunlar çok kolay konular. İsimleri sizi korkutmasın. Hemen başlıyorum. Öncelikle edebiyatın tanımıyla başlıyoruz. Olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatıdır. Ne diyeceğiz hocam bize sınavda çıkarsa? Diyeceksiniz ki duygu ve hayallerin dil aracılığıyla biçimlendirilmesi sanatı. Sözlü de olsa, yazılı da olsa bir dili kullanman lazım. Dil olmadan olmuyor, öyle değil mi? Dolayısıyla dili kullanacağız. Edebiyatın kökeni Arapça edep sözcüğü. Mesela dil ürünü olan her türlü sözlü yazılı eser, masallar, romanlar, hikayeler bunlar edebiyatın içerisinde. Aynı zamanda bir milletin koyduğu dil ürünleri, Türk edebiyatı, İngiliz edebiyatı, Fransız edebiyatı diyoruz. Buralar önemli değil. Altını kırmızıyla çizdiğim yerlere dikkat edin. Yıldız koyduğum yerler ise sınavda çıkacak demek. Şimdi bazı yazarların edebiyat tanımları var. Mesela Cemil Meriç diyor ki dil vasıtasıyla insandan insana ve nesilden nesile aktarılan her beşeri ifade edebiyattır. Yani demek istediği şey şu. Dil olması lazım kardeşim. Edebiyatın temel amacı da, aracı da, ses verdiği de, söz verdiği de, şekil verdiği her şey de dile bağlı. Mesela sen resimde dili kullanmıyorsun. Görsel bir şey. Gözü kullanıyorsun. Ama edebiyatta dili kullanıyorsun. Beşeri demek insani ifade. Edebiyatın malzemesi dil, kaynağı yaşantılar, hayal gücü ve bir yaratıcılık, başka bir deyişle bir sanat alır diyor. Yine malzemesi dil. Dolayısıyla biz edebiyatın malzemesi dildir ifadesini edebiyat tanımımızda kullanırsak sınavda bir oradan rahat bir puan alırız. Şimdi peki edebi dil nedir? Dili biliyoruz hocam. Dili kullanıyor edebiyat ama edebi dil diye bir şey var. Mesela ben şu anda edebi dil değil, samimi bir dil kullanıyorum. Hani sizler videoyu izlediğinizde merhaba sevgili gençler bu böyle konuşsam hoca ne yapıyor ya dersin. Bu ne ya? Bu ne sıkıcı. Edebiyatçı mı bu da dersiniz yani. Hani edebiyat yapıyor bu hoca, sanatlı konuşuyor dersiniz. Halbuki ben olabildiğince samimi konuşuyorum ki ha hoca tamam anlayacağız, halledeceğiz, çıkacağız, zaten daha matematiğimiz var, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya var. Hoca hızlı hızlı gösterecek diyorsunuz. Daha samimi, empati kurarak ilerliyorum. Edebi dil ise böyle değil. Edebi dil gücünü ve zenginliğini temel malzemesi olan dilden alıyor. İnsanların günlük hayatta anlaşma aracı olan dil edebi eserlerde özgün kullanımlarla zenginleşiyor. Yani az önce söylediğim gibi seni seviyorum. Bu günlük dil ama adını mıh gibi aklımda taşıyorum. Ha, o zaman bu ne oldu? Farklı bir şey oldu. Bu edebi dil oldu. Edebi söyleyişin inceliğini yansıtan metinlerde sanatçılar kelimelerin gündelik anlamlarını yetersiz buluyor. Yani işte bu su soğukmuş. Bu gündelik anlam. Su soğuk, tamam anladık kardeşim, su soğuk. Ama bakışlarının içindeki ses soğuk dediğin zaman ne oluyor ya? İşte bu edebi dil oluyor. Estetik oluşturma güdüsüyle kelimeleri yeni bağlamlarda, yani yeni tarzlarda, yeni anlamlarda, yeni kullanımlarda gördüğünüz zaman bu edebi dil oluyor. Şimdi edebi metinlerde imge işte edebi dilin bir örneği yani esasında nasıl oluyor? Şairin hayalleri var. Dile yeni anlamlar yüklüyor ve bu anlamlarla imge oluşuyor. Yani ben burada kırmızı bir kalem görüyorum desem bu edebi dil değil. Niye? Kırmızı kalem görüyorum. Ben de görüyorum hocam. Ne var ki burada? Ama derinliğin içinde Ateşin rengini taşıyan sessiz bir çığlık kalemi görüyorum. Ne diyorsun ya? Çığlık kalemi mi? Derinliğin ateşi mi? Ne diyor? İşte bu edebi dil oluyor. İmgeler kullanmış oluyorum. Yani kırmızı güzel bir kalem vardı dersen bu normal bir cümle oluyor. Ama derin kırmızının sessiz çığlığını taşıyan farklı renkte bir kalemdi dersen bu edebi dil oluyor. İmgeler kullanmış oluyoruz. Yani sanatçılar eserlerinde kelimeleri, kelime gruplarını ve cümleleri kendilerine özgü bir kullanımla değiştirirse buna imge diyoruz. Mesela örnek. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Şimdi bak, bir liman var, tamam güzel eyvallah. Bir gemi var ama bu gemi hangi gemi? Meçhule giden gemi ne olabilir acaba? İşte bu dizelerde liman sözcüğü hayatı sembolize ediyor. Şair liman sözcüğünün sözlük anlamını hayalleri doğrultusunda değiştiriyor. Edebi metinlerde kelimelerin çok anlamlılığından doğan anlam katmanları var. Yani adam burada artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Limandan kalkıyor gemi, yani gemide ölüm oluyor dolayısıyla. Biz dünya limanından ölüm gemisini atlayıp gidiyoruz demek istiyor. Ama burada ne yaptı? İşte imge yaptı. Sanatlı bir şekilde. Dese ki bir gün hepimiz öleceğiz, ölünce de öbür tarafa gideceğiz dese, ya ne yapıyorsun kardeşim sen imam mısın, ne anlatıyorsun? Veyahut da yani tamam doğru gerçek ölünce ahiret var ama yani bunu sen nasıl şairsin dersin. İşte Yahya Kemal bunu daha farklı kelimelerle söylüyor. Hatta diyor ki birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, dönen yok seferinden diyor. Yani herkes gitti gelmiyor demek ki herkes memnun gittiği yerden diyor. İşte edebi metinlerde böyle farklı anlam katmanları var. Edebi metinler kurmaca metinlerdir. O ne demek hocam? Yani kuruyor adam, kafasını hayalinde kuruyor. Direkt mesela haberlerde kurmaca yok. Adam kırmızı bir kalem yere düştü diyor. Kırmızı kalem yere düşüyor. Ama sen eğer edebiyatçıysan kuruyorsun. Diyorsun ki bu kalem farklı nedenlerle kendini aşağı attı diyorsun. Ya kalem kendini aşağı atar mı? İşte bu kurmaca oluyor. Yazar ya da şair dış dünyadaki gerçekliği kendi süzgecinden geçirerek eserini aktarır. Şimdi burada bir gerçek var. Burada yazarın süzgeci var. Bu gerçek buradan geçtiği zaman şöyle farklı bir gerçek oluyor mesela. Gerçeği değiştiriyor sonuçta. Değiştirmek zorunda. Ama haberci değiştirmemek zorunda. Öyle değil mi? Eleştirmen değiştirmemek zorunda. Bilim insanı değiştirmemek zorunda gerçeği. Ama sanatçı değiştirebilir. Bir şair veya yazar bir nesne, olay ya da durumla ilgili duygu, düşünce ve hayallerini eserinde anlatırken tabii ki de öznel davranıyor. Yani kendini katıyor. Bunlarla ilgili hislerini, sezgilerini ve bunların kendisine uyandırdığı çağrışımları kurgulayarak okura aktarıyor. Okur bilimsel bir eseri, yani bir coğrafya kitabını, bir fizik kitabını, bir kimya kitabını her okuduğunda aynı anlamı çıkarıyor. Yani mesela bizim şu edebiyat kitabımızı her okuduğunuz aynı anlam çıkar. Konu anlatımı sonuçta burada net belli var. Soruları aynı anlam çıkarması lazım. Ya bana göre C, bana göre cevap D, bana göre ise A diyorsan bu edebi kitap olmaz yani. Bu öyle bir kitap olmaz, bilimsel kitap olmaz. Aynı anlamı çıkarırken aynı edebi metni her okuyuşta farklı anlamlar çıkarır. Yani az önceki şiiri ben okuduğumda farklı bir anlam çıkarabilirim. Siz okuduğunuzda farklı bir anlam çıkarabilirsiniz. Her okuyan farklı bir şey katabilir içinden. Bu anlam zenginliği sanatçının kurmaca dünyalar inşa etme arayışının bir göstergesidir. Şimdi edebiyatın bilimlerle ilişkisine bakıyoruz. Burası artık kolay. Bundan sonra çok kolay. Şu ana kadar ne öğrendik? Dedik ki kardeşim edebiyat Edebiyatçının prizmasından geçince değişiyor. Burada bir gerçek var. Gerçeği kurmaca dünyasından geçirip hop burada edebiyatçı gerçeği böyle farklı yapıyor. Gerçeği böyle yapıyor. Yine gerçek. Yine gerçekten esinlenmiş ama değiştirmiş. İşte bu değiştirmesi lazım. Ama haberci gerçeği alıp gerçek diye buraya alması lazım, aktarması lazım. Ya da eleştirmen ya da bilim insanı. Yani sen Rize ile alakalı bir ders kitabından bir şey öğrendiğinde aynısı. Ama bir şair Rize'yi yazdığında farklı yazması lazım. Şimdiye kadar öğrendiğimiz şey bu oldu. Şimdi bundan sonrası daha kolay. Edebiyatın bilimlerle ilişkisi var. Edebiyat, tarih, psikoloji, sosyoloji, felsefe ile doğrudan etkileşim içerisinde. Fizik, kimya, biyoloji ile dolaylı. Yani tarih geçmişi inceliyor. Psikoloji insan davranışlarını, sosyoloji de toplum davranışlarını inceliyor. Felsefe de düşünceleri inceliyor. Dolayısıyla bunların hepsi sözel bilimler ve bunların her biri edebiyatla bağlantı içerisinde. Bunlar ise deneysel bilimler. Yani fizikte bir daha deneyebiliyorsun. Mesela bu kalemi atarsan yere düşer. Yer çekimi kanunu. Aa düştü. O zaman bu kalem de düşer. Aa düştü. Tamam. Ama tarihte öyle bir şey yok. İstanbul'u Fatih fetheder, o zaman Yavuz da fetheder. Öyle bir şey yok. Fethedemeyebilir. Şimdi edebi eserler bilimsel çalışmalara ilham kaynağı oluyor. Bunu zaten dersimizin başında da söylemiştik. Jules Verne'in Ay'a Seyahat adlı romanı 1865'te yazılmasına rağmen 1969'da neredeyse 100 yıl sonra Ay'a giden insanoğluna ilham kaynağı oluyor. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı sınavda sorabilirler. O yüzden buraya bir yıldızımızı koyuyoruz. Bu çıkar arkadaşlar, dikkatli olun. Edebiyat estetik zevk vermeyi amaçlıyor. Soyut duygu ve hayalleri işliyor. Sezgiye dayanıyor. Öznel ve dil temel malzemesi. Burası anlaşılmış olması lazım. Şimdi bilim daha soğuk olduğu için mavi bir renk kullanıyorum. Gerçeğe ulaşmaya amaçlıyor. Bak, gerçeğe amaçlıyor. Genel formüller çıkarıyor. Akla dayalı. Bak bu sezgiydi, bu akla dayalı. Nesnel, bu özneldi ve dil bir araç. Bilgiyi aktarmada bir araç. Bu kadar basit. Bunu size sorarlar. Yani bir coğrafya kitabı gerçeğe ulaşmaya amaçlar, genel formüller çıkarır, akla dayalıdır, nesneldir, dil bir araç olarak kullanılır. Ama bir şiir kitabı estetiktir, soyut duygular içerir, sezgiye dayalıdır, özneldir ve dil onun temel malzemesidir zaten. Şimdi edebiyatın yerini de bize sınavda sorarlar. O yüzden buraya da bir kırmızı ponçik koyuyorum sevgili arkadaşlar. Nedir? Edebiyat güzel sanatlar içerisinde işitsel bir sanattır. Çünkü işitiyoruz edebiyatı. Şiiri de, işte ne bileyim romanı da, hikayeyi de işitiyoruz. Ve bunlar sese ve söze biçim veriyor. Bunlar edebiyat ve müzik. İşte edebiyat ve müzik bu grubun içerisinde. Ama resim, heykel, mimari maddeye biçim veren görsel sanatlar. Ya da tiyatro, sinema, dans, bale, opera dramatik sanatlar harekete biçim veriyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi geldik metinlerin sınıflandırılmasına. Burası da önemli. Bu çok kolay. Çok kolay olduğu için buraya mintoş bir yıldız atıyorum. Bunu zaten dersimizin başında da söylemiştik. Şiir sanatsal metin oluyor. Coğrafya kitabındaki bilgiler öğretici metin oluyor. Bu kadar. Bir dilin imkanlarıyla bir takım estetik uyarımlara yol açarak insanı etkileyen, insanda güzel duygu, düşünce ve hayaller uyandıran yazılı ya da sözlü olarak oluşturulan edebi değer taşıyan metinler. Mesela bir şiir Sanat metni oluyor. Ama bir ders kitabı tabii ki de ne olacak arkadaşlar? Bir öğretici metin olacak. Okura bilgi vermek, onun düşünce ve kanaatlerini değiştirmek veya kuvvetlendirmek amacıyla yazılıyor. Şimdi sanat metinlerine baktığımızda şiiri zaten söylemiştik. Destanlar, efsaneler, masallar ki bunlar da daha çok manzumdur, yani şiir şeklindedir. Fabullar, mesneviler, bu zaten direkt şiir. Halk hikayeleri, manzum hikaye, hikaye, roman, bunlar hep böyle estetik amaçlı. Tiyatrolar, trajedi, komedi, dram, orta oyunu, karagöz, meddah, köy seyirlik oyunları, bunlar hep böyle. Ama öğretici metinlere baktığımızda burada biraz mavi rengi kullanmak istiyorum. Tarihi bilimsel metinler, makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj. Mesela bu ikisi arasında çok büyük fark var ama herkes aynı şeyi zannediyor. Röportaj diye bildiğiniz şey röportaj değil. Mülakat esasında soru cevap. Merhaba, işte yarışmaya katılacak mısınız falan, böyle soru soruyorsun. Burcunuz nedir? Nerede doğdunuz? Nerede okudunuz? Böyle soru, mikrofon uzatıyorsun, o mülakat. Ama onun içine resimler, görseller, yorumlar eklersen o röportaj oluyor. Dolayısıyla bunu da ileride öğreneceğiz. Haber metni 5N 1K. Yani ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin, kim. Kişisel hayatı konu alan metinler. Anı, hatıralarımız, günlük tarih tutarak, gezi yazısı, gezdiğimiz yerler, biyografi bir kişinin hayatı anlatılıyor. Otobiyografi kişi kendi hayatını kendisi anlatıyor. Mektupta tabii ki artık günümüzde elektronik posta var. O yüzden bunu geçiyoruz. Şimdi öğretici metinler ile sanatsal metinleri gelin karşılaştıralım. Öğretici metinleri mavi ile gösteriyorduk. Niye? Çünkü bunlar soğuktu. Bunlar coğrafya kitabıydı. Bunlar fizik kitabıydı. Bunlar kimya kitabıydı. Bak, okuyucuya bilgi veriyor. Gerçekler var. Nesnellik var. Kelimeler gerçek anlamda, zaten gerçekliği söylemiştik. Resmi açık sade bir dil var. Aynı şeyi tekrarlıyoruz esasında. Söz sanatlarına yer verilmez. Bir coğrafya kitabında söz sanatı olmaz yani. Rize bugün çok üzüntülüydü. Ne yapıyorsun? Kişileştirme sanatı yaptım coğrafya kitabında. Böyle bir şey olmaz. Dil göndergesel, bilgi gönderiyor. Göndergesel işlev ve ansiklopedilerde, bilimsel kitaplarda, ders kitaplarında kullanılır. Şimdi edebiyatın o kırmızı rengini alalım, değil mi? Biraz daha estetik, biraz daha aşk dolu bir şey olsun. Şimdi burada estetik zevk var. Kurgulanabilir bir şiir gibi, tamam mı? Öznellik var. Kelimeler mecaz ve yan anlamda. Betimleyici ve öyküleyici. Dil sanatsal, söz sanatları var. Dil sanatsal işlevde. Masallar, romanlar, hikayeler, fabullar, destanlar, şiirler. Bunlar hep sanatsal metinler. Buraya da güzel bir yıldız koyuyorum. Size bir şiir verir. Atıyorum Rize hakkında. Buraya da bir düz Rize hakkında coğrafya kitabından bir bilgi verir. Veya tam tersi. Burada tarihi Yeniçerilerle alakalı sanatsal bir şiir yazar. Burada tarih kitabından Yeniçerilerle alakalı bilgi verir. Hemen tak tak bunları yerleştireceksiniz. Mesela bak yapmışız. Açık Deniz, Yahya Kemal'in şiiri. Garbın ucunda son kıyıdan en gürültülü bir mez zamanı, gökyüzü kurşunla örtülü. Bak görüyor musunuz? Sanatsal böyle kafiyeler var. Gördüm deniz dedikleri bin başlı ejderi, gördüm güzel vücudunu zümrütleyen deri diye gidiyor. Burada ise Mehmet Kaplan Yahya Kemal ile alakalı bir şiir tahlili yapmış. Edebi bir makale yazmış. Yahya Kemal şiirin bir duygu meselesi olduğunu kavramış ve bunu eserleriyle göstermiştir. Ben de bunu size aktaran bir Mehmet Kaplan'ım yani. Ben kendim bir şey yapmadım. Yahya Kemal burada kendisi öznel davranmıştı. Burada ise Mehmet Kaplan olabildiğince gerçekçi, bilimsel davranmaya çalışıyor. Yahya Kemal'de varlığı sınırlı olan arşım arzusu vardır. Açık Deniz'de bu özlemin en kuvvetli ifadesini buluyoruz. Ben de bunu size aktaran bir aracıyım esasında, diyor Mehmet Kaplan. Ama Yahya Kemal herkesi kaldırmış aradan. Direkt sanatsal bir şekilde bize geliyor. Şimdi burası hemen kolay, 5 dakikada bunu da bitirelim. Dilin kullanımından doğan türlerine baktığımızda burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle çizeyim size mesela güzel ülkemizi, oradan daha iyi anlarsınız. Şimdi biz güzel ülkemizde İstanbul Türkçesi kullanıyoruz. Ben şu anda İstanbul Türkçesiyle konuşuyorum. Ama Kütahya'ya gittiğimde diyelim ki farklı bir ağız kullanabilirim. Ya da Antep'e gittiğimde farklı bir ağız kullanabilirim. Kütahya'ya gittiğimde ne yaptın gülüm, ne yaptın gülüm diye konuştukları zaman ben de teşekkür ederim siz nasılsınız dersem komik duruma düşerim. İyiyim gülüm sen ne yaptın diye konuşabilirim. Ya da Urfa'da başka bir ağız ya da Karadeniz'de uşağım diyebilirim yani. Niye? Çünkü oranın farklı ağızları var. Dolayısıyla ülkenin içerisinde Ege ağzı başka olabiliyor, Urfa ağzı başka olabiliyor, ağız, Karadeniz ağzı başka olabiliyor. Anlaştık mı? Sonrasında biraz daha dışarı çıkarsak Azerbaycan'a geldiğimizde kardeş ülkemize ne oluyor burada? Şive oluyor artık. Birazcık değişiyor. Niye? Azeri şivesiyle bazı kelimeler değiştiğini görüyoruz. Orada bazı kelimeler yanlış anlaşılabiliyor. Ne diyorsun ya sen nasıl bana ülke... Aslında ya hala anlıyoruz. %90'ını anlıyoruz ama %10 hala risk var. Lehçe ise çok uzaklarda. Yakutistan'a gittiğimizde artık bunu hiçbir şey anlamıyoruz. Lehçe tamamen büyük bir değişim. Tamamen artık takip edemeyeceğimiz bir değişim olmuş. Yani orada adam bir şey söylüyor, sıfır. Hiçbir şey anlamıyorsun. Burada %90 anlıyorsun. Burada %100 anlıyorsun. Sadece farklı bir ağız var. Bir de normal standart ölçümlü dil var. O da İstanbul Türkçesi zaten bizim. Dolayısıyla ilk başta standart dil var. Sonra ağız var. Bakın yazıyorum buraya. Standart dil. Sonra en kapsamlı olan bu. Sonra ağız var. Sonrasında gittikçe değişiyor şive ve sonrasında lehçeye kadar gidiyor. Lehçe artık hiçbir şey anlamıyoruz. Bakın şimdi mesela lehçe. Ehigini şanga cılınan eğer dilibin. Ne diyorsun? Yeni yılınız kutlu olsun diyor. Ve Türkçe bu. Yakut lehçesiyle. Ya da senesul ya çepe salamla tap. Efendim abi? Yeni yılınız kutlu olsun diyor. Ama Çuvaş lehçesi. Bunlar Türk. Bunlar bizim kardeşimiz. Bunlar da bizimle aynı soydan. Ama lehçe olmuş. Ta başka bir yere gitmiş yani. Lehçe değişmiş. Anlaştık mı? Geliyorum buraya. Artık burada yani ayrılmış kollar. Lehçe çok büyük bir değişim. Şive ise Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Özbekistan Türkçesi gibi. Bayramınız mübarek olsun. Anlamadım diyemezsin yani. Yuh artık yani. Bayramınız mübarek olsun diyor. Bayramınız kutlu olsun. Efendim ne diyorsun? Anlıyorum, bayramınız kutlu olsun diyor yani. Aytınız kutlu olsun. Bak biraz daha değişti ama hala kut mut kelimeler benziyor. Dolayısıyla Ayrılmış tarih gelişimi içinde izlenebilen ayrılmış kolları anlaşmayı engelleyecek kadar derin değil yani. Şive. Ağız ise direkt anlıyorsun. Ne yapacaksın? Ne öğreceksin? Netcen. Bak burada çok benzer. Ne öğreceksin deyince sorry what are you demezsin yani, anlarsın. Ne öğreceksin? Kayseri ağzı. Ya da netcen gülüm diyor mesela Kütahyalılar. Anlamadım efendim, ben İstanbul'dan geldim diyeceksin. Hayır, anlıyorsun yani. Karadeniz ağzı, Ege ağzı, Trakya ağzı, Kayseri ağzı, Erzurum ağzı gibi. Anlaştık mı? Zaten bu her şeyi özetliyor. Ağız, şive, lehçe. Çok uzaklarda ilişki. Devam ediyoruz. Jargon ise aynı meslek veya topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dil. Mesela tıp jargonu. Hasta dün gece eks oldu. Efendim? Eks oldu. Ne diyorsun abi? Mortanze stranze. Ne diyorsun ya? Öldü, öldü, öldü. Ha, anladım. Adam eks oldu diye jargon kullanıyor. Döviz piyasalarında bu hafta dalgalanma bekliyor. Dalga derken yani dalgalanma. Ne diyorsun abi? İşte kendi jargonunu kullanıyor. Argo ise hepimizin bildiği şey, kullandığı şey değil. O değil. O küfür, o çok kötü bir şey. Bu argo sövgü değil yani. Adam afili etrafa caka satıyor dediğin zaman bu argo oluyor. Yani afili gösteriş demek, caka satmak da gösteriş yapmak demek. Buna benzer ortak dildeki kelimelere özel anlamlar verilerek yapılan şeyler. Yani belli topluluklar kullanıyor. Ses yapı, söz dizimi ve anlam bakımından farklı gösteren kelime dağarcığı. Yoksa bildiğimiz bizim küfür değil yani, sinli kaflı. Geldik standart ölçülü dili. İşte bu günümüz Türkçesi, İstanbul Türkçesi. Bir şeyi gerçekten yapmak isteyenler bunun bir yolunu bulur. İstemeyenler ise bol bol mazeret bulur diyor. İstanbul Türkçesindeki kelimeleri bu şekilde kullanıyoruz. Ama Kütahya'da ya da Karadeniz ağzında farklı şeyler. Şivede biraz daha değişiyor. Lehçede zaten hiçbir şey anlaşılmıyor artık, tamamen değişiyor. Standart ölçülü dil zaten söylemişim bak, bu İstanbul'daki standart dilimiz. Bizim haberlerde, gazetelerde, ders kitaplarında İstanbul dilini kullanıyoruz. Zaten 1911 yılında Selanik'te Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp İstanbul Türkçesini yeni lisan olarak kabul ediyorlar ve ondan sonra biz yeni lisan diye devam ediyoruz. Yepyeni bir Türkçe doğuyor. Onun öncesi Arapça, Farsça karışık olan Osmanlıca var böyle. Onu azaltıyoruz, içindeki kelimeleri çıkarıyoruz. Zaten 1928'de de harf devrimi oluyor. Tamamen harfler de değiştikten sonra İstanbul Türkçesi netleşiyor. Şimdi bundan sonra çok kolay. Hemen 2-3 dakikada burayı da bitirelim. Açıklık anlatımın net olması, belirsizlik taşımaması. Kapalıysa eğer o şiirdeki anlatım. Yalınlık, süslü ve sanatlı söyleyişlerden kaçınmak. Duruluk, gereksiz sözlere yer vermemek. Yani eğer gereksiz sözcükler varsa anlatım bozukluğu oluyordu hatırlarsanız geçen sınıflarda. 8. sınıftan 7. sınıftan hatırlarsınız. İşte duruluk ilkesine aykırılık, gereksiz sözcük kullanılması oluyor. Akıcılık, anlatımın ses akışına uygun olması, kolay ifadelerle okunabilmesi. Bunu bitirdik. Tanımlama bu nedir sorusuna verilen cevaptır. Mesela kalem çok güzelmiş. Bu bir tanım cümlesi değil. Kalem nedir? Kalem yazı yazmaya yarayan, mürekkepli ya da kurşunla yazılmasını sağlayan araçtır dersen tanım oluyor. Dil nedir? Dil sözlü ve yazılı olarak iletişime kullan falan diye dilin tanımını yapıyor. Örneklemede örnekler veriliyor. Karşılaştırmada bu böyledir, şu ise şöyledir diye karşılaştırıyoruz. Değil mi? Daha İse, en, kadar gibi ifadelerle varlıkları kıyaslıyoruz. Tanık göstermede önemli bir kişinin sözü aktarılıyor. Yani diyorsun ki adam böyle böyle diyor. Mesela kişinin sadece ismini yazmak olmaz. Bir şey anlatıyorsun, anlattıklarınla alakalı Nurullah Ataş da böyle demişti diyorsun. Deneme verinin ülkesidir der diyor mesela Nurullah Ataş. Ben de buna katılıyorum diyorsun. Sayısal verilerde sayılar, oranlar, miktarlar veriyorsun. Benzetmede gibi kullanarak varlıkları benzetiyorsun. Annemin dişleri inci gibidir diyorsun. Birikimsiz yazarlık saman alevi gibidir diyorsun. Benzetmeler yapıyoruz arkadaşlar. Dersimizi bitirdik. Şimdi yapmanız gereken şey çok basit. Yeni müfredata tam uygun olarak hazırladığımız edebiyat kitabımızda bu konuyla alakalı harika sorular hazırladık. Bu soruları çözerken takılabilirsiniz. Sorular bazıları seçici. Karekök okutarak özel ders adına mutlaka videolarımızı izleyin. Pekiştirin. Burada yazılı sorularımız var yazılarda kullanacağınız. Sonra şiire geliyor. Oraya kadar çözmeniz yeterli. Hadi bakalım, yeni bir seneye hızlı bir şekilde başladık. Sizleri çok seviyoruz. Sizlere güveniyoruz. Lisede de çok güzel başarıları beraber yakalayacağız. Ödül soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.